Bu sufi meditasyonu ile kendi bilincinizin farkına varacak, bu alemde yalnız olmadığını, zikirle Rahman'ı hatırlayarak Rahman'ın seninle birlikte olduğunu hissedecek. Tüm korku ve ön yargılarından arınarak kendini kötü hissettiren şeyin aslında sadece ve sadece kendi düşüncelerin olduğu bilincinin farkına varacaksın. Hazırsan rahat bir pozisyon bularak başlayalım. Bir sandalyeye oturabilir veya yatağına uzanabilirsin. Kendini rahat hissettiğinde ve hazır hissettiğinde derin bir nefes al. Nefes verirken gözlerini kapat. Nefes alırken içine çektiğin nefes ile kalbine mayayı çalıveriyorsun. Semaya sığmayan bir mana ile o küçük kabını dolduruyorsun. Ey Allah eri! Hayatı hakiki manada yaşamak istiyorsun. Hayata her bakan kendi kabiliyetince görür ve herkes ortaya farklı görüş koyarken sen her görüş sahibi gözün gördüğünü görebilecek kabiliyetinle farklısın. Senin hakikatin budur. Zikir ile kendini değiştirerek ve dönüştürerek hakikatini buluyorsun. Öyleyse başlayalım zikretmeye.
يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Allah'ı zikretmenin huzurunu iç aleminde yakalıyorsun. Bak gönlünde oluşturduğun ferahlığa, işte bak, bak işte, gönlün sanki bir kainat gibi nasıl da genişliyor ve rahatlıyorsun.
Gönlün genişledikçe hakikati görüyorsun. Kapı hep oradaydı ve ardına kadar da açıktı zaten. Kapı ardına kadar açıkken neden hapishanede kalır ki insan? Bilincindeki korku merkezli düşüncelerini bırakıyorsun ve yoluna devam ederek sessizce sana sunulan hayatı yaşıyorsun. Derin bir nefes al. Şu an vücudunun boşlukta dinlendiğini hisset. Sanki içinde bir boşluk var, uçsuz bucaksız. Dalıyorsun boşluğun içine ve arıyorsun kendini. Kendini ararken bakıyorsun ki içinde her gidenden bir boşluk kalmış ve her boşluğun kendince bir ağırlığı olmuş. O boşluğun içinde kendini buluyor ve kendini hissederek boşluğu tamir ediyor ve dolduruyorsun. Bu gücü hayat boyu daima kendinde görüyorsun. Elbette insanın hayatta güçlü olması önemli değil. Asıl önemli olan insanın kendini güçlü hissetmesidir. Ve bu gücü kendinde hissediyorsun. Derin nefes al. Bedenin sandalyede ise sandalye, yatakta ise yatak ile olan temas noktalarını hisset. Alnını hisset. Yüzünü hisset. Ellerini hisset. Şimdi bacaklarını hisset. Ve ayaklarını hissediyorsun. Hayatta en önemli şey belli bir şekilde hissetmektir. Hayat iyi veya kötü nasıl giderse gitsin hiç fark etmez. Nasıl hissettiklerinle ilgilidir hayat kaliten.
Hayat kaliten artıyor ve her zaman kendini iyi hissediyorsun. Yavaş yavaş nefes al ve nefesinin farkına var. Ön yargılarınla kendin hakkında kesin hükümde bulunma. İşin hikmetini ve hakikatini bilmeden insanın kendisiyle ilgili vereceği hüküm ilk önce kalbini bloke eder ve sonra farkında olmadan kendine sınır çizerek hayatını sınırlandırır. Bu olumsuz önyargılar nice olumsuzluk zincirine kapı aralar. Sen hiçbir zaman yaşadığın olayları ön yargılarının hükmüyle yorumlamıyor, ilahi hakikatlerin farkına varıyorsun. Derin bir nefes al. Nefes almak, İçten içe derin derin, taze, ılık, serin, nefesinle havayı ciğerinde hissetmek, sanki bir ağaç gölgesinde bir su kenarındaymışsın gibi gün ışığının yüreğini mutlulukla doldurduğunu hissediyorsun. Nefesini alırken nerede daha güçlü hissettiğine dikkat et. Belki burnunda ya da yükselip alçalırken karnında. Nerede hissedersen hisset, sadece hissettiğin yere odaklan ve sadece nefesini hisset. Nefes, nefes ne kadar da yakın. Halbuki yakınlık ve uzaklık da bir perde. Ve sen zihninde bulunan tüm olumsuz düşünceleri kendinden ayrı tutarak uzaklaştırıyorsun. Yakınlaşmak için bazen uzaklaşmak gerek. Tıpkı toplanmak için dağılmak gerektiği gibi. Zihnindeki tüm olumsuzlukları uzaklaştırıyor ve kendi benliğine yakınlaşıyorsun. İnsanı kötü hissettiren sadece ve sadece kendi düşünceleri. Derin nefes al.
Sadece kalpten gökyüzüne dokunabilirsin. Her şey kalbinde, zihninde bitiyor. Gidemediğin, göremediğin yerleri zihninle gidip gördüğün gibi zihnini kullanmanın mükemmelliğine erişiyorsun. Şimdiye kadar dikkat eylemine odaklanmıştın. Şimdi dikkatini ellerine ver. Dikkatini verdiğinde farkındalığına hangi nesneyi getireceğini seçersin. Nefesine dikkat edersen bilincindeki tek nesne nefesin olur ve diğer her şey karanlığa gider. Dikkatin bir el feneri gibi. Onu bir şeye yönlendirdiğinde, yönlendirdiğin şeyin farkına varırsın ve diğer her şey karanlıkta kalır. Şimdi birkaç derin nefes al ve bunun nasıl tek şey haline geldiğini fark etmeye çalış. Dikkatini ön yargılarına verdiğinde de bu durum hep böyleydi. Artık bunun farkındasın. Bilirsin ki her yolun bir yolcusu, her makamın bir adamı, her insanın bir meşrebi ve her bilenin üzerinde bir bilen vardır. Ve her insan olgunluğunda derece derecedir. Sen kendinin farkına vararak kendini olgunlaştırdın. Şimdi Allah'ı zikrediyorsun ve dikkatini Allah'a yöneltiyorsun. Farkındalığının fenerini doğrultuyorsun ve hakikati görüyorsun. Hakikate yönelttiğin fenerin ile çalıyorsun Allah'ın kapısını. Kapı açıldı ve dikkatini tüm varlığın ile Rabbine çevirdin. Rahman her zaman oradaydı ve o seni ve o seni hatırlamayı asla bırakmadı.
Tam şu anda farkındalığını Rahman'a odaklarken, Rahman'ın da aynı şeyi senin için yaptığından emin olabilirsin. Rahman seni çağırıyor ve seni koşulsuz kucaklıyor. Şimdiye kadar nerede olduğun önemli değil. Önemli olan tek şey şimdi burada Allah'ın huzurunda olman. Rabbim zikredenlerle beraberim buyuruyor.
يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Şu anda Rahman'dan sana gelen sevgiye odaklan. Rahman'ı hatırladığın gerçeğine dikkat et. Şu an Rahman ile konuşuyorsun. Allah'ım, seni ve sevgini daha çok hissetmeme yardım et. Her gün seni zikretmenin sevincini tatmama yardım et. Sana doğru geldiğim her adım için bana doğru on adım attığını söylediğini biliyorum. Ya Rabbi, her zaman seninleyim. Ama seninle olmayı hissettiğim anlarımı özlüyorum. Bana yardım et. Seni hatırlamama yardım et. Ve tüm yaptığım seninle olmak. Nerede olursam olayım ve ne yaparsam yapayım. Çünkü biliyorum ki o zaman tamamen huzur içinde oluyorum. Artık, artık daha iyi anlıyorum Rahman'ı hissetmenin nasıl bir duygu olduğunu, Rahman'ı hatırlamanın nasıl bir duygu olduğunu, bu duyguyu gün boyunca yanımda taşıyabilirim.
Bu duyguyu her hatırladığın zamanlarında Rahman'ı hatırlayabilir ve onunla birlikte olabilirsin. Bütün gün bu duyguyu güçlendirmeye ihtiyacın olduğunu hissettiğin zaman, her zaman bu sufi meditasyona geri dönebilirsin. Gözünü açmaya hazır ol. Derin bir nefes al ve hazır olduğunda gözlerini yavaşça açıyorsun. Burada hakikatin ummanında bir denizdesin. Davamız sufi meditasyonu ile kendi bilincimizin farkına varmak ve Rahman'ın rahmetini daima önce kendi nefsimize işittirmek ve gereğince yaşayabilmek, sonra talip olanlarla paylaşmaktır. Tartışma yapmak bizim işimiz değil. Gaye bizi anlamak ise bize yakın olmak gerek. Bizi ancak bize yakın olanlar anlarlar. Abone olmadan dinlediğinizde ve hatta beğendiğiniz halde beğenmeyi unuttuğunuz her uygulama başka gönüllere ulaşamamaktadır. Farklı sufi meditasyon uygulamasında buluşmak üzere Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.